İş insanları Enes Hardalaç ve Muhammed Hardalaç'ın babaları Ahmet Hardalaç hayatını kaybetti.
İş insanları Enes Hardalaç ve Muhammed Hardalaç'ın babaları Ahmet Hardalaç vefat etti.
Merhuma haklarınızı helal eder misiniz? Her kişi namazına niyet.
altmış beş yaşında vefat eden merhum Ahmet Hardalaç için İzzetpaşa Camii'nde ikindi namazını mütakip cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Cenaze namazına il yöneticileri, merhumun ailesi ve kalabalık bir topluluk katıldı.
Allahu Ekber. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Merhum Hardalaç kılınan cenaze namazının ardından Harput Aile Mezarlığı'na defnedildi. Aile taziyeleri Ataşehir Hacı Fethi Camii Taziye Evi'nde kabul edecek.